Galatasaray'dan ses getirecek transfer. Cimbom gelecek sezonun transfer çalışmalarını sürdürüyor. Yaz transfer döneminde stoper hattındaki oyuncularına yüksek teklifler bekleyen sarı kırmızılı ekip diğer yandan transfer listesini belirledi. Cimbom ayrılık ihtimaline karşı çalışmalarına başladı. Yönetim Manchester United'ın yıldız ismi için harekete geçti. İşte detaylar. Gelecek sezonda da iddialı olmak için yoğun mesai harcayan yönetim önemli takviyeler yapmayı planlıyor. Teknik direktör Okan Buruk transfer listesini oluşturdu. Kurmaylar deneyimli çalıştırıcıdan aldığı listeye göre harekete geçti. Cimbom, Victor Nelsson, Abdülkerim Bardakçı ve Davinson Sanchez'e gelebilecek teklifleri değerlendirebilir. Sarı Kırmızılar her ihtimali düşünerek stoper takviyesi yapmayı planlıyor. Stoper rotasyonunu güçlendirmek isteyen Cimbom rotayı İngiltere'ye çevirdi. Galatasaray Manchester United forması giyen Victor Lindelöf'ü listesine aldı. Sarı Kırmızılı ekip İsveçli futbolcuyu sezon sonunda kadrosuna katmak istiyor. İsveçli yıldız bu sezon 27 maçta forma giydi. Lindelöf bu süre zarfında bir gol ve bir asist üretti. Yıldız ismin Kırmızı Şeytanlar ile olan sözleşmesi gelecek sezonun sonunda sona erecek. Galatasaray'da Dries Mertens'e yeni sözleşme. Cimbom'da bu sezon gösterdiği performansla en çok dikkat çeken isimlerden birisi olan Dries Mertens'le ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Son olarak yıldız isimden sarı kırmızılı taraftarlara müjdeli haber geldi. İşte detaylar. Galatasaray geçen sezonun ardından yeni sezonda da ligi şampiyon olarak tamamlamak istiyor. Sarı Kırmızılılar da bu anlamda Okan Buruk yönetiminde hataya yer yok. Cimbom'da bazı futbolcular ise gösterdikleri performansla dikkatlerini üzerine çekti. Bu isimlerden birisi de Belçikalı yıldız Dries Mertens. Tecrübeli oyuncu gösterdiği performansla bu sezonda sarı kırmızılı taraftarların gönlünde taht kurdu. Son olarak yıldız isimden Galatasaraylı taraftarlara müjdeli haber geldi. Hafta içinde Fernando Muslera, Lucas Torreira, Kaan Ayhan, Abdülkerim Bardakçı ve Barış Alper Yılmaz'la sözleşme yenileyerek gövde gösterisi yapan Galatasaray yönetimi 36 yaşındaki yıldızı Dries Mertens'e de nikah tazelemek için kolları sıvadı. Belçikalı yıldızın performansından memnun olan Sarı Kırmızılılar tecrübeli futbolcuya bir yıllık yeni kontrat önerecek. Yakın zamanda Galatasaray'da ailemle birlikte mutluyuz, devam etmek isterim açıklamasını yapan Mertens yönetime yeşil ışık yakmıştı. Aston Villa'dan dev teklif. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk yarışı veren Galatasaray'da birçok oyuncu performansıyla Avrupa'nın dikkatini çekti. Sarı kırmızılı futbolcular için transfer teklifleri gelmeye başladı. İngiltere Premier Lig'de mücadele eden Aston Villa Galatasaray'ın başarılı futbolcusu Barış Alper Yılmaz'ı radarına aldı. İngiliz kulüp daha önce Galatasaray'ın kapısını çalarak 18 milyon euroluk teklifte bulunmuştu. Cimbom Aston Villa'nın yaptığı teklifi geri çevirdi. Dursun Özbek yönetimi Barış Alper Yılmaz için 25 milyon euro talep etti. İngiliz basınından aktarılan habere göre Barış Alper Yılmaz'ı kadrosuna katmak isteyen Aston Villa teklifini sarı kırmızılıların istediği seviyeye yükseltti. Barış Alper Yılmaz 25 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Aston Villa'ya transfer olursa Galatasaray tarihine geçecek. Başarılı futbolcu 13 milyon euroluk Arda Turan satışını geçerek sarı kırmızılı kulübün en yüksek bedelli yerli oyuncu satışı olacak.
Inter'in yıldızı Galatasaray'a geliyor. Trendyol Süper Lig'de lider bir şekilde yoluna devam eden Cimbom'da flash gelişmeler yaşanıyor. Önümüzdeki sezonda şampiyon olmak isteyen Sarı Kırmızılılar'da transfer operasyonu başladı. Galatasaray İtalya Serie A'da Inter ile şampiyon olan yıldız oyuncuyu transfer etmek için harekete geçti. İşte o isim ve tüm detaylar. Sarı Kırmızılı yönetim önemli takviyeler yapmayı planlarken teknik direktör Okan Buruk ise transfer listesini oluşturdu. Kurmaylar deneyimli çalıştırıcıdan aldığı listeye göre harekete geçti. Orta saha rotasyonunu güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılı ekip rotayı İtalya'ya çevirdi. Galatasaray İtalya Serie A'da ezeli rakibi Milan'ı yenerek şampiyonluğunu garantileyen Inter'in Hollandalı yıldızı Davy Klaassen'i kadrosuna katmak istiyor. Yıldız oyuncu sezon başında Ajax'tan gelmişti. İstenen performansı bir türlü sergileyemeyen tecrübeli isim sezon sonunda Inter'den ayrılmayı planlıyor. Klaassen bu sezon Inter formasını 20 maçta giydi ve bir gol attı. Yıldız ismin Inter ile olan sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. İşte Galatasaray'ın yeni sezon bombası. Süper Lig'de adım adım şampiyonluğa koşan Galatasaray'da yaz transfer döneminin yaklaşmasıyla birlikte hareketlilik arttı. Yeni sezona daha güçlü bir kadroyla girmek isteyen Sarı Kırmızılılar Guinness Rekorlar kitabına giren yıldız futbolcuyu gündemine aldı. İşte o isim ve detaylar. Şampiyonluk yarışını sürdüren Cimbom'da çalışmalar devam ediyor. Öte yandan yönetim ise gelecek sezonun yapılanması için mesaiye başladı. Teknik direktör Okan Buruk takımda düşünmediği isimleri belirliyor. Kurmaylar ise gelecek tekliflere göre bazı isimleri yüksek bonservis bedelleriyle gönderebilir. Galatasaray gelecek sezon savunmaya ve hücuma katkı sağlayacak bir kanat oyuncusu transfer etmeyi planlıyor. Cimbom transferde rotasını İngiltere'ye çevirdi. İngiliz basınından derlenen habere göre Sarı Kırmızılı ekip Tottenham'ın yıldız ismi Ryan Sessegnon'un listesine aldı. Orta sahanın solunda görev alan 23 yaşındaki oyuncu sol bek ve sol kanatta da oynayabiliyor. Hızıyla dikkat çeken Sessegnon'un ayrıca dünya rekoru da bulunuyor. Sessegnon futbol topu ile 3 kale direğini en hızlı sürede vuran isim olarak rekor kırmıştı. Transferde mutlu son. Trendyol Süper Lig'de yoluna lider bir şekilde devam eden Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Bu sezon şampiyonluğu göğüslemek isteyen Sarı Kırmızılılar gelecek sezon içinde transfer çalışmalarına başladı. Bu kapsamda arayışlarını sürdüren Cimbom'un yıldız oyuncuyla anlaşmaya vardığı duyuruldu. İşte o isim ve tüm detaylar. Sezon sonunda şampiyonluğa ulaşmak isteyen Galatasaray'da gözler bir yandan da transfer çalışmalarında. Sarı Kırmızılı yönetim yeni sezonda gerçekleştireceği takviyeler için geri sayıma geçti. Cimbom yaz transfer dönemi için birçok futbolcuyla görüşme halindeydi ve Galatasaray'ın transfer operasyonuna dair flash bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılılar uzun süredir istediği yıldız için yeniden devreye girdi. Hatta Hasan'ın o transferde mutlu sona ulaştığı kaydedildi. Süper Lig'de şampiyonluk yarışını sürdüren Galatasaray uzun süredir gündeminde olan Matias Vecino için yeni bir hamle yaptı. Sarı Kırmızılı ekip Lazio ile sözleşmesinin son yılına girecek oyuncuyla anlaşma sağladı. İtalyan basınından derlenen habere göre 32 yaşındaki futbolcu Galatasaray'ın teklifini kabul etti.
Galatasaray'dan bedava Marcao bombası. Cimbom sezon sonu kadrosunu güçlendirmek amacıyla Okan Buruk'un talebi üzerine Marcao'yu kadroya katmaya hazırlanıyor. Sevilla'ya rekor bir bonservis bedeliyle transfer olan ancak İspanya'da istikrarlı bir performans sergileyemeyen Marcao sarı kırmızılı ekibe kiralık olarak dönmeyi kabul etti. Abdülkerim Bardakçı, Victor Nelsson ve Davinson Sanchez gibi oyunculara gelen tekliflere rağmen Galatasaray gelebilecek stoper sıkıntısını önlemek için eski yıldızı Marcao'ya yönelmeyi tercih etti. 13 milyon euro bonservis bedeliyle Sevilla'ya transfer olan Marcao sakatlıklar nedeniyle düzenli forma şansı bulamadı ve İspanyol kulübünde sıkıntılı bir dönem geçirdi. Ancak yeniden Galatasaray'a dönmek için adım atan Marcao, Okan Buruk'un direktifleri doğrultusunda kulübüyle görüşmelere başladı. İspanyol basınında yer alan bilgilere göre Galatasaray Marcao'nun transferi için herhangi bir kiralama ücreti ödemeyecek. 2022'de Sevilla'ya transfer olan yıldız futbolcu İspanyol ekibinde sadece 20 maçta görev alabildi ve 212 dakika sahada kaldı. Ancak sarı kırmızılı formayı tekrar giymek için heyecanla beklediği belirtiliyor. Galatasaray'da sürpriz Icardi ayrılığı. Cimbom'un Süper Lig'deki şampiyonluk hedefi yıldız golcü Mauro Icardi'nin takımdan ayrılma ihtimaliyle sarsıldı. Sezon başında Paris Saint-Germain'den transfer edilen Arjantinli oyuncunun eski kulübü Inter'e dönme olasılığı gündemde. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Icardi'nin Inter'e dönme ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Novella 2000 dergisinin direktörü Roberto Alessi'nin açıklamaları bu yöndeydi.